Sen ciddi misin ya?
Adam gidiyor.
Ciddi misin?
Evet.
Gördü. Dur rol vereyim. Ticarete gidiyor.
İletişimi sancakla kuracakmışsınız, sırada bekliyorlarmış beyler.
Ama gel bizi al ya.
Hummingbird.
Dur rol vereceğim şuna.
Tamam mı?
Kim? OE'ler.
Anlaşıldı, tamam.
İndi adam.
Sen polis değilsin birader, düzgün konuş.
Oha!
Abi benim rolüm yok ya.
Tırın arkasında adam var.
Ana.
Tırın arkasında adam.
Hı hı. Abi benim rolüm yok, onu ne yapacağız?
Vur gitsin ya.
Ya şey nerede? Bizim adam.
Yusuf vursana.
Yusuf, adamlar önümde mi oğlum?
Yusuf Hemit'te kaç kişilermiş biliyor musun?
2.
4. 4 ne ikisi?
Oha.
2 önde bir kasasından indi adam ya. O o.
Sıkıyor. Ben.
<laughs> Oğlum ya. Kasasında bir adam var. Hemit'in.
Bak bana sıkacaklar. Bak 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 bak. Çek çek. Video açık, video açık. Sık.